Bir önceki dersimizde kaydettiğimiz makroyu şu anda çalıştırmak için adımlarımızı yapalım. Öncelikle artık bu bilgiyi silelim çünkü makromuz bunu bizim için istediğimiz zaman, istediğimiz defa olmak üzere çalışarak buraya yazacak. Bunun için burayı temizledim. Şimdi bu makro çalıştırma ile ilgili beş tane farklı adım göstermek istiyorum. Daha farklı adımlarda ilerideki derslerimizde göreceğiz. Şunu hatırlatmakta fayda var. Makroları çalıştırmak sadece açık olan çalışma kitaplarındaki makroları çalıştırmak mümkündür. Bu kişisel makro çalışma kitabına kaydettiğiniz makrolar için de geçerlidir. Aslında kişisel makrolarınızı siz açık olarak görmezsiniz ama arka planda gizli olarak açık olan başka bir çalışma kitabı bulunmaktadır. Gizli de olsa açık olan çalışma kitaplarındaki makroları çalıştırabilirsiniz. Birinci çalışma yöntemimiz, daha önce makroyu kaydederken bir kısa yol kombinasyonu girmiştik hatırlarsanız. Üst karakter tuşu kontrol ve T şeklinde. Şimdi bu yöntemle makromuzu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi makromuz aynen kaydettiğimiz gibi çalıştı. Bir başka sayfada yine bu tabloya ihtiyacımız olduğunu varsayarsak, evet, buraya da makro kaydetmenin güzel yanlarından biri bu şekilde istediğimiz kadar bu tabloyu oluşturabilmemiz. İkinci bir yöntem ise geliştirici sekmesinde bulunan makrolar butonunu tıklayarak erişebileceğimiz makroların listesini görürüz. Satış tablosu makromuz. Çalıştır dediğimde yine makroyu çalıştırmış oluyorum. Geliştirici sekmesindeki makrolar butonuna basarak makro ekranı açılmıştı. Bunu kısa yol kombinasyonu olarak Alt ve F sekiz tuşlarıyla gerçekleştirebiliriz. Bunu ben şu anda kendi klavyemden Alt ve F sekiz tuşuna basarak makrolar ekranını açtım ve buradan istediğim makroyu yine çalıştır komutuyla çalıştırabilirim. Bir diğer yöntem ise sayfa üzerine buton ekleyerek makromuzu çalıştırabiliriz. Bu sıkça kullanılan makrolar için çok faydalı bir yöntemdir. Hemen bir buton ekleyerek makromuzu çalıştırmayı görelim. Form denetimlerinden butonu alıyorum.
Örnek olması için biraz büyük bir buton seçtim. Buradan bu butona atanacak makroyu seçmemizi istiyor. Birden fazla makromuz olsaydı istediğimiz makroyu buradan seçerek çalıştırabilirdik. Burada tabii ki bu e, buton şeklindeki makro ismini de düzenlememiz gerekir ki bize çalışacağı zaman neyi yapacağını anlatsın. Şöyle ki hemen makromuzu seçtim. Tamam dedim. Burada düğme bir yazıyor. Bunun yerine satış tablosu oluştur şeklinde isimlendirirsem bundan sonra artık bu tam butonun ne iş yapacağını daha iyi anlamış olurum. Hemen denememizi yapalım. Evet, butonumuza tıklayınca çalışmamız bu şekilde karşımıza geldi. Bu dersimizde göreceğimiz son makro çalıştırma örneğimiz ise çok pratik olan bir yöntem. Geliştirici sekmesinden makro çalıştırma. Geliştirici sekmesine makromuzu eklemek için geliştirici sekmesinin e, özelliklerini gösteren e, butonumuzu tıklıyoruz ve açılan listeden diğer komutlar seçiliyor. Buradan makroları seçtik. Şu an satış tablosu makromuzu burada görünen kaydet, geri al, yani şu buton grubunun yanında görmek için tıkladım. Burada birden fazla makromuz olabilirdi. Bunlardan istediğimi ben seçerek ekle dediğimde buraya, yani şurada görünecek şekilde eklenmesini sağlayabilirim. Tamam dediğimde hemen makromuzun buraya buton olarak geldiğini görüyorum ve satış tablosu ismiyle geldi. Bir defa tıkladığımda makrom çalışıyor. Yine istediğim zaman buradaki makroya erişebiliyorum. Burada tabii söylenmesi gereken bu buton artık Excel'in bir parçasıymış gibi, yani buradaki butonlar gibi burada yer alacağı için bu makronun kişisel makro çalışma kitabına kaydedilmiş olması, yani Excel her açıldığında kullanılabilir durumda olması daha mantıklı bir durum olacaktır.